Hepinize selamlar millet. Yeni bir Magic Chess videosu ile daha karşınızdayım.
Your whole body is a
üç tane Zilong'u yan yana görünce şu an dilim tutuldu bir saniye.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
<laughs>
Body is
Bakın savaşçı kasınca savaştı kastı, kastım oluyor ama şu sahneyi görüp de kasmamak.
Take an army to stop me.
Unyielding will.
Ah, neyse. Çoktandır build denemiyorsun. Ne önerirsin? Hmm. Abi şu an bilmiyorum ya. Ulan ben selam kardeşim nasılsın yazmadım ki. Niye o, o mesaj gitti?
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Anlamadım ama. Hem millet, ben bu arada videoya girdim, ne yapacağımı söylemeyi unuttum. <laughs> Ejder sunaklı bir şeyler kasacağım abi size. Çiçek bir build yapacağım. Yanımda Züğürt tesellisi Miyav Reis var. Kaybettiğimizde yenilemesi açık. Sabah dokuzda bütün vardı. Uyumadım, sabahladım abi. Ondan sonra saat on ikide bir uyudum.
Will not be tolerated.
Akşam altıda geri kalktım, o yüzden <laughs> bazı şeyleri idrak edemeyebiliyorum. Az önce konuşmayı unuttum mesela.
Why am I crying? Just it would take an army to stop me.
Çok güzel, seni bir alalım geriye.
Justice is the last refuge.
Şöyle bir Argus alalım, bir şeyler deneyeceğim.
Justice is the last refuge of the weakness.
Bu turu da kazandık. Ya bu, bu özelliğiyle de kazanınca sanki işte boşa gidiyormuş gibi geliyor Hero'nun yeteneği. O üzüyor bir tık. Hani biliyorsunuz ilk turlar paranın üstüne yatıyorum, yeniliyorum normalde. Ne zaman bununla girsem yenilmeyesi tutuyor. Çok güzelsin Akai.
<laughs> Who here is worthy?
Dın dın tıkı dın dın tıkı dın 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 dın. Bakalım, aklımda güzel bir şeyler var. Hep beraber videonun sonunda göreceğiz abi. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bakalım, bu tur sanki kaybedecek gibiyiz. Sandık turu öncesi güzel oldu. Hem öne geçeriz hem bedava yenileme alırız.
Hazır sandıkta item sırası için beklerken videoyu beğenip bana destek olursanız sevinirim. Siz her videoyu beğendiğinizde YouTube abi beni kutsuyor. Önerilenlerdir, aramalardır vesaire. O yüzden şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bana şunu ver, şunu. Lan. Bir an alamayacağım sandım. Bu item bazı arkadaşlar pek tercih etmiyor ama çok güzel iş yapıyor abi.
I'm not Feel my heart brotherhood. Only the
There is no coincidence in the world.
Bunu böyle yapalım. Turu kazanınca da seni geri alırız.
Your whole body is a weak spot.
Ama bir şöyle yapıp savaşçıyı açalım.
Tear them shreds!
Dım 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 dım. İyi, bu turu kazanacağız. Şuradan bir Baxia'mızı da alırız. Vurun gençler şunun kafasına. Çok güzel.
What you need is me. You have to believe it.
<laughs> Hop, Baxia'yı unutuyordum az daha.
My words weigh as much as my weapons.
Bu maçı da kazanırsa oyun beni efsane ikiye atacak.
Huh? Where, where's my little brother gone?
Seri seri mistiğe kasıyoruz. Bir şey kalmadı zaten ya. Şu an efsane ikiye otuz puanım var. Bunu da kazanırsak. Hop diye mistiğe gidiyoruz. Şu, şu bize sıkıntı çıkartabilir. O oyun sonu göreceğiz. Ejder sunağını altılamadan işler bayağı sıkıntıya giriyor. Güzel güzel. İki tane yenilenme aldık, güzel. İşte tam olarak züğürt tesellisi dediğim bu abi.
Five! Wow! Look at all these
Kaybetsen de hadi hadi diyorsun. Ejder sunağını altılamadan
The eyes.
işimiz bayağı sıkıntı.
Which
Your impudence will not be tolerated.
Hey, not so
Hmm.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
high. Don't you know I'm afraid of heights?
Baxia'mıza elveda deyip şöyle bir yol açmak istedim.
I'm not fat, just chubby.
Şuradan bir ejder sunağı kristal almamız yok mu? Hadi yok mu? Hop.
Being unable to eat is the most terrifying thing.
Yokmuş abi. Maalesef ki. Şu an beni üzdü ya.
Quick, run! Roger's hey, hey!
Şunu da şöyle yapalım da bozulmasın en azından.
<laughs> Who here is worthy?
The Zeus. Tamam, bu turu kazandık diye düşünüyorum şu an. Vur abi ultini. Eh, güzel doşladı çoğu. İşte keşke bir tane ejder sunağı kristali düşseydi. Ejder sunağı kristaliyle abi zaferimizi kesin garantilemiş olurduk.
Heights?
Ama olsun, ne zaman verdiğim bir build'den pişman oldunuz. <laughs>
With invincibility,
Abi böyle de Baxi'ye üvey evlat muamelesi yapıyormuş gibi hissediyorum ama.
Gone.
Şu kristalimi de erken harcamak istemiyorum. Klonlamamı daha doğrusu. Aha da Mert geldi. İşte hain Magic Chess dostu dosta kırdırıyor abi. Şuradan bir üzgün atalım.
I'll show you what fighting really is.
Dım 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 tutum.
Comma, what you need to
Bak mis gibi Akai'mizi kastık şu an.
You have to believe it.
Darısı zilonglarımızın başına. Şunları bir yana alalım böyle. Hop sen değil lan, sen gel. <laughs> Bu turu da kazandık, güzel. İki fayda altına alacağız.
The worst thing in the world.
Şu sandıktan bir şey alamayacağız, işin kötü yanı oldu. Loki'ye bakalım ne yapıyor.
Beneath these bandages.
bir, iki, üç, dört, altıncı mıyım ben şimdi? Aynen. Aha da. O yiğidim, o civanım burada abi. Şunu. Allah senin. Kardeşim alın tüm itemleri, bize bir şey kalmasın. Ya abi sinir oldum, şu çok lazımdı ya. Millet tüm zorluklara rağmen nasıl kazandığımızı göreceksiniz.
The flame is burning inside me.
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
Oyun bir tane zilong vermen yok mu ya?
Take this!
<laughs> My you can't try to catch me.
Şu turu kurtarmak için böyle bir hamle yaptım, bakalım. Pişman olacak mıyım? Çengi'nin öldürmesi lazım şu Freya'yı. Çok güzel. Güzel, pişman olmayacakmışım. Hadi Çengi be, kesebilir misin tek başına? Vur bir tane daha, çok iyi. Ha, Mert de siftah almış. Abi bu turu da böyle bekleteceğim. Çünkü yenilersek koyamama ihtimalimiz yüksek. Şu an elimiz biraz sıkıntı. Level kasmamız lazım öncelikle. Ne artı bir alabildik, ne ejder sunağı kristal alabildik. Hiçbir şey alamadık şu an. Bu kötü oldu.
What is this place? Hmm. It looks like we may be lost.
Abi canavar turu öncesi bana yeniletmeseydin keşke oyun. Ama belki turu kaybettik diye oyun üzülüp bize ejder sunağı kristali verebilir. Yapacak bir şey yok abi, bunlar gitsin şu an.
Çünkü Van Van'ın da kalıcı olmasını düşünmüyorum ama işte. Öncelikle Ejder Sunağı kristali lazım onun için. Hadi bir tane Ejder Sunağı. Hadi abi.
One, two, three, five.
Bakın başka bir build yapıyor olsam kesin burada bana Ejder Sunağı verirdi.
Wow! All these carrots.
Ne zaman Ejder Sunağı denesem vermiyor abi.
Hey, hey!
Nothing is worthy without power.
Ya da şunlar ölsün. Gereksizler ölünce buff'ımız açılıyor ya abi.
Justice is to heart what strength is to body.
Hop hop hop, seni şöyle verelim bir aslan parçası. Aha da Mert geldi. Umarım şu an kardeş katil olmam. İşte böyle. İşte kaderin cilvesi abi.
The bubble bursts too soon.
Oyun Mert'i bana kestirdi. Mert üzgünüm kardeşim. <laughs> Ya bilerek yapmadım ki.
Strength, my word.
My eight. Oh,
Level yediye atacağım ama birazcık bekletiyorum.
where's my little bunny gone?
Şu an elimiz güçlü, önümüzdeki turu kazanırız diye düşündüm. O yüzden paramı sakladım. Bakalım doğru düşünmüş müyüm? Nişancılar da sağlam vuruyor bu arada. Güzel abi, doğru düşünmüşüm, kazandık.
Justice is to heart what strength is to body.
Şu an yaptığımız bu build'de Ejder Sunağı'nın yanına savaşçı ekleyerek bunların sürekli
I shall regain what I deserve.
Can çalmasını sağlamak abi.
One's sword reflects one's thought.
Şunları da şöyle verdik mi mis. Ejder sunağından hızlı hızlı vururken, iyice saldırı hızları atarken savaşçıdan da can yenilenmesi gelecek. Tamamen kendi düşünmem. Miko bir build. Bakalım. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Abi çaldığı cana baksanıza. Link bir ulti daha patlatacak, ölmeyecek yani. Hadi bakalım kardeşim evine Loki. Abi artı bir alacağım değil mi? Çok güzel. Sonunda işler lehimize dönmeye başladı. Şimdi buraya bir tane ne koyalım? Kalkanlı.
Stop spreading rumors will get you nowhere.
Brotherhood is a double-edged sword.
Yerimiz kalmadı ama olsun.
My words weigh as much as my weapon.
Abi şunların hasarı yüksek olmadığı için direkt önden atıyorum sırf hani Ejder Sunağı'nda biri öldüğünde bu ulti açılıyor ya, o yüzden onları bir tık feda ediyorum. Ben büyücü kastığım zaman Ling'e sinir oluyordum ama böyle kendimde olunca çok güzel oluyor. Bakın şu maçı kazandıysak savaşçının sayesinde kazandık. Oradan can gelmeseydi kazanamazdık. Bir tane kalkanlı arkadaş istiyorum ya oyun. Neyse şu canavar turunda halledeceğiz. Bir tane kalkanlı bulacağız. Bu build'imizi de Miko bir şekilde tamamlamış olacağız abi. Şu linki ikiye atmamız lazım ama.
Baksanız abi bizimkiler vurdukça canları doluyor.
Not so high. Don't you know I'm afraid of heights?
The bubble bursts too soon.
Dilkil gitti. bir ve bire döndük. İdareten bir Tigreal alalım tabi, tercihim araba reis ama.
Go on. Sound the horn of victory.
Aslında Thamuz da lazım. Çünkü Martis'in üçlenir diye ben Martis'i koymuştum buraya ama Martis yerine Thamuz koyarsak buradan yüzde otuz beş defans kırma da açarız. Ne verecek bize? Şimdi şunu bir sana verelim. Çok güzel abi.
Boom pow! Autobots? Sounds familiar.
Ulan yerlerini değiştirirken yenilemeyi unuttuk.
A pair of powerful pliers is important to fix both cars and
Sonra kalkanı da düzgün ayarlayamadım ya. Yerlere bakarken. Link ne güzel can çalıyorsun be. Hadi bir tane daha. Olsun olsun, hiç sıkıntı yok.
Night in, night out, year after year.
Hold tight. A pair of powerful pliers is important to
I'm stepping on the gas!
Tamam cansın yeter.
fix both cars and people.
Sen daha kasılmazsın abi.
Fortune favors the bold.
Hadi abi hop.
Nothing feels fatal blow is more than enough.
One feather than playing with blades.
Şunun hepsine kalkan gelsin diye bu şekilde yan yana dizdim. Çok güzel aldık bu turu hadi. Çok güzel abi.
I shall regain what I deserve.
Şu an kendimce bir yandan düşünüyorum ekleyebileceğim bir şey var mı diye. Bu build'e. Şöyle yapayım, Martis ölsün. Ama gene kalkanını alarak ölmüş olsun en azından.
What an- my aim is impeccable!
Ah gel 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 gel. Aa attım ama olmadı ya, tüh. Üzdü ama olsun. Çok güzel abi. Şöyle karşı tarafı da birazcık <laughs> kudurtalım. Şuradan bir tane can çalma alalım en azından. Büyü direnci item olsa büyü direnci alırdım ama. Şunu şöyle koyduk bakın. yüzde otuz beş def kırmayı da açtık.
Blind confidence will get you nowhere.
One's sword reflects one's thought.
Gaza geldim, çok yeniledim. Neyse şu linki bir alalım da biz.
Alone is another word for splendor.
Şu itemin Van Van'a gitmesi haksızlık oldu, onu düzelteceğim. Çok güzelsin be Link. Ha, baksanıza item sayesinde canları nasıl doluyor ya.
I shall regain what I deserve.
Hadi Mickey on bir ölür müsün artık?
Avoid it or just undertake it.
Hey, hey!
O zaman bir şöyle çıldırtmamız yok mu abi?
Fortune favors the bold.
Link'i üç yapamıyorsak ne yaparız? İki tane iki link yaparız. <laughs>
Uh, where, where's
Argus öylesine sattım zaten oyun bitti diye. Yalnız Link'i üç level, o çok tehlike.
Of of of. Ama böyle yıldızını düşürürler be abi. Bu bu şekildeydi. Eğer size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Adım adım Misti'ye doğru devam.